Ankara vlog videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ankara'dayız. Kızılay Meydanı'ndayız. Yok bura Kızılay Meydanı değil. Nereydi bura?
Konur Sokak.
Evet, Konur Sokak'tayız.
Karanfil Sokak lan sana.
<laughs> Karanfil Sokak. Oğlum Konur <laughs> Vay hiç biraz değil mi oğlum?
Daha doğrusu Şemsiyeler, Şemsiyeler Sokak.
Aynen. Bu Memati, bu da Meriç arkadaşlar.
Şemsiyeler yani.
Kızlar eklesin.
Eklemeyin arkadaşlar.
E, eklemeyin yok.
Tamam, eklemiyor musunuz?
Ekleyen pişman oluyor çünkü genelde. Genelde sonra pişman oluyor. Mehmet Bey yazıyor. Bu böyle yapmış, şöyle yapmış diye.
Bak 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 bak. Görüyor musun? Benim takipçilerim öyle değil. Evet, şimdi birazdan tostumuzu yiyip Kızılay'a gideceğiz. Ondan oradan da şeye gideceğiz arkadaşlar. Anıtkabir'e atamızı ziyarete. Ta Kayseri'den geldik. Arkadaş İstanbul'dan geldi. Bu şekilde gideceğiz. Hep beraber ortak merkezde buluştuk. Hep beraber gideceğiz. Evet, şimdi tostumuzu yiyelim. Ondan sonra yorumları sizlerle paylaşacağız.
Burada malzeme ne yani?
Evet arkadaşlar, şu an Tostçu Mahmut'tan geldi tostlarımız.
Arkadaşlar.
Şu an Memati tadına bakıyor. Nasıl? Beğendin mi? Tamam, Memati beğendiyse <laughs> gerisi önemi yok. Siz beğendiniz Meriç Hanım. <laughs>
Ne adam?
Oğlum bu arada var ya, gerçekten Meriç diye kız ismi varmış. Meriç Su.
Özgür diye de kısım var.
Aynen.
He ben de anlamadım. Sen niye gitmedin sen orada?
Adam unisex takılıyor. Evet, bir de ben tadına bakacağım. Mükemmel abi. Mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Evet Meriç, otelden memnun musun?
Kanka ilk odadan memnundum da şu an değilim ya.
Ben, ben de memnun değilim.
Kliması falan her şey ayrı bir dert.
Burada kalıyoruz arkadaşlar. Hemen şu kapıda. Ama kapımız açılmıyor. Kapıda kaldık. Memati gitti almaya. Kaldık burada. Bekleyecek, dur bakalım ne zaman gelir.
Gel.
Geldi mi? Ne oldu?
Gidiyor şimdi.
<laughs> Niye devre dışı kal?
Aç, açılmazsam ananı sikerim seni.
Küfür etme asker videoda. Ayıp. Bak şimdi açtı. Erişim engeli vardı onda.
Baba açar kapıyı.
Ver. Açtı adam.
Bir dakika gelsene gelsene. Gel gel kamerayı getirsene.
Ne getirdi?
Bak. Memati'nin yattığı yatak. Suat'ın yattığı yatak Mehmet'in. Benimkine bakın arkadaşlar bir de ya. Bunlar ne kadar pis, dağınık insanlarsınız
Adam, adam, adam.
Kalk bokum ya.
ya.
Benim yatağım sen, benim yatağım bu dağıtmış ama.
Taşşağını gezdiren misin lan?
Ben öyle mi yatıyorum?
Taşşağa bakın bakayım ya. Suat, çek bakayım oğlum beni.
YouTube'a atacağım bunu, biliyorsun değil mi?
At.
Yeah boy.
<laughs>
Yeah boy. Muharrem İnce'den
Başak ablamız da izliyordur yayını, videoyu herhalde. <laughs> Bulmuş ya kanalı.
Olmuş mu?
<laughs> Ee, seni görmedi, görmüş olur artık.
Oğlum böyle görmesin lan beni.
Yapacak bir şey yok, bunu atacağım yani. Öyle hareket yapmayaydın. <laughs> Değil mi?
Ya kimse berbere. Berbere gidiyoruz. Meriç bana üstüne Meriç. Meriç ya bunu, bunların kom kombini ne?
Meriç hep, Meriç hepimize üst atıyor ya. Allah razı olsun. Meriç olmasa ne öleceksek amınım. Hepimizi üst atıyor. Benim giydiğim şu anki tişört bile onun arkadaşlar. Benim gömlek battı.
Evet arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar bunlar hazırlıksız, tedariksiz, dağınık insanlar.
Abi işte bir, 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 bir Meriç olamıyoruz arkadaşlar.
Kalk bokun. Nenemden.
Ne yapalım?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Arabik'e geldik. İçeceklerimiz burada. Benim içeceğim. Özgür'ün içeceği. Yani Meriç Özgür. Bu da pembe tezkereli Memati'ye.
Pembe tezkereye pembe içecek.
Gördüğünüz gibi. Aynen öyle. Pembe tezkereye pembe içecek. Buna pembe alıyoruz.
Ben şimdi uğraşıyorum.
Oğlum burada bizi bulamaz ha.
Ben bakıyorum ya buradan.
Bakıyor musun? İşin gücün sigara mı ya? İçme şu sigarayı ya.
Hayat felsefesi kardeşim.
Adam yorulmuş. Hep sigara içiyor. Ama güzelmiş abi, ben bunu çok sevdim.
Neymiş adı?
Robi çikolata mı? Robi çikolata böyle bir şey bilmiyorum ki.
O işler, o işleri yapan firması tabii avukatlar.
İyi, böyle iyi duruyor.
Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Ne kadar bu?
Evet arkadaşlar. Pembe tezkereye pembe içecek. Memati'ye pembe.
Oğlum biz, biz askerliğimizi iki bin on dokuzda yaptık ha, ona göre.
Pembe.
<laughs>
Memati ve pembe. Barbie. <laughs> Barbie'miz ya. I'm a Barbie girl.
Hı. Ne kadar bu?
Bakmadım ki.
Kim aldı?
Ben aldım.
Ne kadar?
Bilmiyorum.
seksen, yetmiş altı mı yetmiş üç mü öyle bir şey.
Nasıl bilmiyorsun oğlum?
Şey, lan dursun verirsin kanka.
Lan gene düşüyordum bak. Anıtkabir'e doğru gidiyoruz asker. Yandım arkadaşlar. Saç baş dağıldı.
Ata ziyareti.
Kayseri'den geldik atamız için. Her şey onun içinde. Yorulduk.
Hayır.
Kim çekiyor?
Yattığı yeri yattığı yeri göremiyorsunuz fakat bir tane kapı var, o kapı, kapının arkasında yatıyor.
Hatun atıyorum ya. Evet.
En fazla o kadar yaklaşabiliyoruz arkadaşlar.
Evet bilim adamı. Biliyor.
Aynen, bir de e, hepsini zaten elimizden geldiği kadar çekmeye çalışacağız arkadaşlar.
Ve içeride kamera e, yasak olduğu için biraz zorlanabiliriz bu arada, bilginiz olsun.
Çekeceğiz. Oo ya. Yasak mı lan?
Yasak.
Bu ne kadar saçma ya. İçeride kamera neden yasak olur abi?
Ben çekiyordum lan kamerayla.
Yasak.
Evet.
Bana bir bana bir şey demediler o zaman.
Yakalanmadığın sürece legal. Bazı yerler var, bazı yerlerde legal, bazı yerlerde çekim yasak.
Çekim yasakmış arkadaşlar, duydunuz. O zaman çekemeyebiliriz yani. Belki çekeriz. Duruma göre. Ben Memati.
He?
Belki çekeriz, yasakmış çekiş.
Ben çekerim oğlum. Atamı görmek.
Şöyle göstereyim. Şurası Anıtkabir, geldik. Birazdan içeride de kayıt alacağım. Alabilirsem tabi. Yoksa <laughs> yapacak bir şey yok artık. Oğlum bir şey diyeyim mi? Bu arada Ankara'nın en düzgün, en temiz yeri buraymış lan.
He?
<laughs> Ankara'nın en temiz yeri buraymış.
Kanka bırak korkuyor.
Yollara bak. Evet arkadaşlar, şu anda Anıtkabir'in girişindeyiz.
Hani bak. Özgür. Yine aynı yerler.
Sen burayı mı diyordun?
Evet, orayı diyorum.
Buraya mı diyordun?
Aynen.
Ben önüme bakarak yürüyebiliyorum kanka, yere bakmadan.
Oğlum bura çoktan yapıldı bu arada Memati.
İşte burası ben geldiğimde de böyleydi iki bin on dokuzda.
Evet.
Ben buraya geldiğimde kanka şey e, nöbet,
Ne?
Güzel değil mi kanka?
nöbet duran asker ağlıyordu, tamam mı? Yaklaştırmıyorlardı askeri. Polis şey, askerleri polisler hiçbir şey yaptım ben. Askerin gözyaşını sildim falan. Alkışlamışlardı.
Sen mi yaptın?
He.
Nasıl yaptın?
Kanka normal dokunmak yasak askerlere.
Ha.
<laughs> Ama ben şey yaptım yani, cesarettir.
Evet arkadaşlar, sonunda Anıtkabir'e geldik.
Dur.
Gelin dükkanlar gezelim önce. İzleyecek misiniz?
Evet, Anıtkabir. Saygı duruşunuza geçeceğiz. Kapatıyorum.
Oğlum çok iyi lan.
Jaguar kanka.
Arabasını gösterdik arkadaşlar. Şimdi oradan çıkıyoruz. Her yere gezeceğiz oradan. Anıtkabir'i size detaylı bir şekilde göstereceğiz. Sesim şu an nasıl geliyor bilmiyorum ama manzara mükemmel zaten. Saçlar çok dağılıyor rüzgardan ya.
Videoyu kapat da fotoğrafını çek.
Tamam asker. Fotoğraf çekineceğiz bir dakika.
Burada bir tane makine var, hologram.
He.
Q R kodu okutuyorsun, Atatürk yanında belirliyor fotoğrafta.
Yemin et.
Aynen.
Nerede? Parayla mı?
Yok yok.
Nerede?
Evet, şu anda içeri girdik arkadaşlar.
Atatürk yanında oluyor. Bayağı yan yana fotoğraf çekiniyor.
Yemin etsene. Vallahi desene lan.
Vallahi. Aa,
Bunun arkasında mı?
Ha?
Bunun arkasında mı? Ben buraya geldim.
Orası
Nerede öldü? Buraya neden niye beni yönlendiriyorsun?
Ha, içine bakmak istediğin için.
Ben burayı biliyorum ya.
Ha tamam.
Mezara gidiyoruz, mezara.
Tamam. Bugün sanıyorlar ya. Direkt ihbar edeceksin. Polis indireceksin tabii.
Hoş. Girişte şey diyordu. Fotoğraf çekebilirsiniz ama flashsız diyordu.
Vay be.
Evet. Kodum oğlum.
Bak şurada ne yazıyor bakma. Habere bak.
Kankam orada diyor çekebilirsin diyor.
Detayı çok iyi değil mi?
Ha?
Akarsu detayı nasıl?
Mükemmel.
Çok iyi ya.
İşte altı bayraklar var. Şimdi PES oynamaya geldik.
Deleceğim hepsini.
Ya.
De delecekmiş. Birazdan göreceğiz kim kimi delecek. PES iki bin yirmi bir oynayacağız.
Bu saatte sizin aranızda bir şey diyemem de beni yenersin ya.
Bu satı da deleceğim.
Bana en son öyle diyordu. Buna üç tane attım. üç sıfır.
Tamam kanka gel gel deleyim bir tane burada.
üç dakika yok. on dakika, onuncu dakikada üç tane yedim.
Aynen, aynen kanka.
<laughs> üç sıfır.
Buradan açtın ne olacak?
Bekle. Çarpıya bas bu. Kolumu şuraya çek.
Hadi bakalım kim yenecek askerler? Kim yener? Mehmet story atıyor. Vay. PlayStation beş oynarken ben.
Ya.
Bunu da ben atayım ya.
<laughs>
Story atıyorlar. Bekle. Meriç, Meriç. Bak.
Yazıklar olsun. Sen bir Bunu iki sevgi. Hayallerim, ümitlerim yıkıp da gittim. Sana gönül verdim. Yazıklar olsa benim vermişsin. Adını da koydum artık kahpe. Hadi yol verdim.
Yeah, you.
Gözüme görünme. Çık hayatımdan bir daha da dönme. Lanet olsun sana ve sevgime.
Bunda da rapçi tarzı oldu ha.
Lanet olsun sana ve sevgime. Lanet olsun sana ve sevgime.
Şimdiki aşkların dalayına sahte sevgi aşk bunlar bahane.
Şimdiki
Öpüş seviş çok mu yani?
kendine gel lan bir kaşarı sevme. Kendine gel lan bir kaşarı sevme. Kendine gel lan bir koydum artık kahpe.
Artık kahpe hadi yol verdim gözüme görünme. Çık hayatımdan bir daha dönme. Lanet olsun sana ve sevgine.
Bitti bana bırak.
Sen bir kişi bir hayal
Gök verirsin. Buraya gir ama profil oluştur.
Para eder mi ruhun kaç kuruştur? Basmalı herkes asmalı dön gel. Rapçiden az sikilmiş ikinci el. Hep gözü yaşlı, sözü de tıraştır. Oynar başlı, utanmadan yanıma gelir bir de selam verir sanki çok sikimde. Aşkını söyle bana fiyatı ne kadar? Bendeki yürek ulan Allah'ına kadar.
Eksik tek bunu herkes duysun.
Babana da söyle sana koca bulsun.
Palavra anlat bundan bana ne?
Sen mektup yaz Haydar Dümen'e.
Seni seviyorum aşkım hadi siktir ruhundaki patlakları diktir.
Bak. Bak bir söz daha yerinde duramazsın. Sen benim sevdiğim kız değil.
Siktiğim orospu bile olamazsın.
Boş ver kanka bir üçlü soralım.
Kol gibi giysin biz de yol alalım.
Siz de dinleyin sözleri cazdır.
Eksik etek ah hadi bunu azdır.
Kumarbaz her yerde kumar oynuyor amına koyayım. Bak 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 tuşu kırdı, tuşu kırdı. Bak nasıl kırdı, tuşu kırdı amına koyayım. Aha çekti. Koptu lan.
Lan son anda ya. Bir tane daha atsana. Mehmet Dulda ziyaretçim var. Yeah. Beat'in girmesi birazcık sürecek.
Aynen sen sür bekle burada. Ben sana girdiğince gireceğim. Tamam bekle. Ben sana işaret yap. Şöyle yaptığımda sen gözlüğü takmaya gideceksin. O yüzden şimdi bekle. Aynen ha ha o mükemmel.
Tabii oğlum oyuncuyum ben ya. <laughs>
Aynen bu şekilde. Bu kamera arkası.
Yeah.
Bunu da YouTube atacağız.
Ya, a, Cio, ya. Deme lan etme be Leylo ve alçaktan uç ve ve kentte bir B-show, a. Hastede gözlükten bana yol ve de hepiniz ve tipinize lan bol. Yapmam bunları aldı benim ellerimde yoktu ve de artı. Gözlerimde martı ve de uçmayın ve bırakın da halkı. Soymayın lan yeter lan dedim ve de halkı. A. Bizim kafa burada ve de beat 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 beat. Ya Cio, sanadır sözüm, görürsün benim şimdi benim iki gözüm ha. Ellerimde tabi verdiğimde tuttuğumda ve karşımda hepsinin bir sözü. A. Bırakın ve yapmayın artık level A. Hepiniz de karşımda bir rap show gibisiniz ama ellerimde paralar ve yelkenler beni burada tabi lan kepazeler. A. Ellerimde var tabi yelpazelerle. A. Tartışmayın kalitemi benim. Yoksa tabi kurun ve de bana da bir parti olman lazım kanki. A. Saat gece üç ve de çaldı benim telefon. A. Dedim oğlum bu da yanlış telefon gibi gibi burada işte kocaman bir megafon. Ellerimde tabii ki de benim oğlum patron. A. Karşınızda hepinize yol gibi. Paralar elimdedir burada tabii kanki. Bitmez bizde ve de burada ve de her gece her günde. A. Ekstra parti. A.
Ekstra bir parti ve MacBook elimde ve bu da bir hakiki harbi abi kanki ah. Yapma ve lay low dedim ona, dede dedim para kentte cepte şov. Ah bol dediler bana laptop ve MacBook ve Lenovo ve AirBox ah. Hepinizin gittiği yollarda bok gibisiniz, ellerimde tabi fakirsiniz lan.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dört bin lira.
Tamam.
bir. <laughs> Çekiyor oğlum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Adam para sayıyor ya.
Ne kadar etti? altı bin lira.
Altı bin lira.
bir, iki, üç, dört,
<laughs> Şunu sayma evet.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Saçlara bak be erkek ya.
Ne kadar etti lan?
<laughs>
Ne kadar etti oğlum?
sekiz bin lira kanka, iki bin liraysa.
sekiz bin.
Buruna bak be.
bir, iki, üç. Evet, şu an Kızılay Meydanı'ndayız. Bu vlog videomuzun burada sonuna geldik. Bir şey desene oğlum. Niye demiyorsun? Kanala abone olsunlar. Baksana ya.
Yorulduk. Kanala abone olacak mısınız arkadaşlar?
Aynen.
Olmayanı tutup dövüyoruz.
Bak bir de zorla diyor ama. İnsan zor, insan insan niye zorla diyor?
Zorla.
Desene hemen direkt abone olabilirsiniz.
Daha da dövme, dayaktan anlamayana da işkence yapacağım.
Duydunuz arkadaşlar. Neyse kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atın. Beğen atın.
This. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on.